AKINSOFT OctoCloud ile Ödüyo Açık Bankacılık entegrasyonu sağlanmıştır. Entegrasyon ayarlarını yapabilmek için Ayarlar İşletme Ayarları alanından Açık Bankacılık bölümü seçilerek entegrasyon bilgileri ilgili alanlara yazılmalıdır. Entegrasyon firmasından temin edilen API bilgileri girildikten sonra Test et butonu ile bilgilerin doğruluğu kontrol edilebilir. Bilgiler doğru ise Ayarları güncelle butonu ile kayıt işlemi sağlanabilir. Açık bankacılık bilgileriniz kaydedildikten sonra Banka Tanımları İşlemler menüsü altında yer alan Senkronize Et butonu ile açık bankacılık sisteminde kayıtlı olan banka hesaplarınız ile OctoCloud sistemini senkronize etmeniz gerekmektedir. Senkronizasyon işlemi ile kayıtlı olmayan banka tanımlarınız kaydedilecektir. Hareketlerinizi aktarabilmek için Banka Online Veri Formunda Veri Al butonuna tıklayarak veri aktarımına başlayabilirsiniz. Verileriniz aktarıldıktan sonra eşleştirme işlemlerinizi tamamlayıp kayıtları işle diyerek Ödüyo sisteminden aktardığınız hareketlerinizin banka işlemleri ve cari hareketler bölümlerinden görüntüleyebilirsiniz.